Arkadaşlar merhaba, bugün dokuz Mayıs iki bin yirmi dört ve İngiltere'de Chester'dayız. Chester'da bugün tam yedi koşulu bir program var. Evet, e, bu arada tabii dün Chester'la ilgili de, e, arkadaşlar şöyle bir, e, pardon, evet, beşte kaldık, iki bin dokuz yüz seksen bir lira verdi. Bugün biraz böyle daha çok sürprize yatkın bir gün açıkça söylemek gerekirse. Evet, e, aynı zamanda dün Greyville'de de tutanları tebrik ediyoruz. beşte kaldık arkadaşlar. Premium seviyeleri de verdik böyle. Evet, e, geçelim şimdi bugün bakalım Chester'da ne var? on beş otuzda başlıyor program. yedili plasenin ilk ayağı. Handikap dört yukarı İngilizler bin metreye çıkacaklar. Evet arkadaşlar, burada önde olan iki ve dört numara safkanlar. Roman Dragon ve Spoof. Oisin Murphy ve Alec Volkansky. Alec Volkansky her ne kadar e, apranti konumda olsa da bu safkan gayet iyi bir safkan. Poet's Voice yavrusu. E, bu safkanların da iki tane rakibi var. beş numaralı Change of Mind Harrison Shop, See You Nation ve bir numaralı Democracy Dilemma Tom Marquand. iki ve dört ön planda, beş ve bir geniş kuponlarda arka planda olan safkanlar. Ne olur ne olmaz bir bakın arkadaşlar. Uygun olanı yazarsınız. İkinci koşuya geçtik. Şimdi Maiden iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metreye çıkacaklar. Çim pistte e, burada e, altılı ganyanı başlatıyoruz. Burada da şimdi ilk kez koşacak ve ikinci kez koşacak olan atlar var. Hatta bir tane de dördüncü kez koşacak olan var. Şimdi dördüncü kez koşacak olan tabii önemli. William Buick bindirmişler bir de. Far Above sekiz numara. İlk atımız sekiz. dört numaralı Rusha var. Shane Levy, üç numaralı Passing Pace, Tom Marquand ve on numaralı T J Clifford Lee. sekiz, dört, üç ve on. Burada dikkat edeceğimiz Kodiak yavrusu var ve Dandy yavrusu var. altı ve yedi arkadaşlar. Onları da ilk ayakta yatmamak istiyorsanız bir bakarsınız. E, Tom Dascombe'nin antrenör ettiği e, Safkan Dandy Man yavrusu. Bu da Kodiak yavrusu. No Nay Never'dan gelme. Açıkçası gözümüzü kapatamıyoruz işte. Üçüncü koşu handikap. üç yaşlı İngilizler bin beş yüz otuz metreye çıkacaklar. Arkadaşlar burada iki numaralı Ryan Moore Never So Brave, No Nay Never yavrusu. beş numaralı e, Dashing Darcy, James Doyle. Bütün koşuda çok iyi batın. İlk hariç. Evet, dört numaralı Grey Kuban, William Buick. iki, beş, dört. Burada da golü bir numaradan diyebiliriz. Onu söyleyeyim size. Bir numara istiyorsanız bir bakın, bir numaraya da yazabilenler yazsın. Cazip bir altılı. iki, beş, dört ve artı bir dedik. Dördüncü koşuya geçtik. Şimdi listed üç yaşlı İngilizler iki bin yetmiş metreye çıkacaklar. üç numaralı Capulet Ryan Moore'la Banko. Burada e, dört numaralı atı e, John Gosden antrenörlüğünde muhtemelen ön plana alacaklardır. Ama biz burada üç numaralı Capulet'i banko olarak sizlere takdim ediyoruz. dört rakibi. Beşinci koşu Ormonde Stakes diye geçiyor. Açık grup üç koşusu dört ve yukarı yaşlı İngilizler bin, iki bin yedi yüz metre çıkacaklar. Uzun metrajlı bir koşu izleyeceğiz burada. Arkadaşlar burada da, e, altı numara Alternatif Banko, Ryan Moore'un bindiği Safkan. Rakipler iki numaralı Arrest, Kevin Schumacher, bir numaralı Al Sakıp, Oisin Murphy, üç numaralı Devil Legend ve yedi numaralı Winter Wilds. Şöyle söyleyeyim size, altı veya hepsi diyebilirsiniz burada rahatlıkla. Ee, yedide büyük bir sürpriz gibi gözükse de bizim burada bu iki bin yedi yüz metrede şanslı olduğunu düşünüyoruz. altıncı koşu handikap dört yukarı İngilizler iki bin yetmiş metreye çıkacaklar. Yine uzun metrajlı bir koşu. Arkadaşlar burada iki numaralı Parlando'yu banko atacağız. Parlando William Buick'le burada banko. Şimdi eğer bu safkanın rakipleri kim derseniz size ben burada iki, üç, dört, beş tane at veriyorum. bir numara Inspiritus, on numara, e, Crystal Mariner, sıralamamızı aynen böyle, yedi numara Royal Touch, üç numaralı Alrufa ve on bir numaralı Selvan. Evet, iki alternatif, e, iki banko arkadaşlar. Tabii ki alternatif banko olarak da görebilirsiniz. Yani az çıkarsa o zaman alternatif banko olarak bakın olaya. E, bir, on yedi, üç ve on bir. Burada, e, arkadaşlar Safkan'ın rakipleri. Go King yavrusu var burada. Yani iki numara. E, burada Duvav yavrusu yalnız. William Buick bindirmiş bir de. Arkadaşlar dikkat bu ata. Evet, yedinci koşu handikap üç yaş İngilizler iki bin dört yüz altmış metreye çıkacaklar. Arkadaşlar burada bir aksilik olmasa bir numaralı User Amistoso'yu biz, e, size alternatif bank olarak öneriyoruz. Callum Shepherd'ın atı arkadaşlar, bindi at. Bu safkana rakip noktasında sekiz numaralı Arch Legend Freddie Norton. Evet, bir numara. Evet, alternatif banko sekiz numara Freddie Norton Arch Legend. Şimdi burada gördüğünüz gibi bazı atlar, e, Maiden. Evet, yedi numaralı It's Not Risky ile günü kapatıyoruz arkadaşlar. bir, sekiz, yedi. Yalnız bir alternatif banko Callum Shepherd'ın bindi safkan her ne kadar Maiden'da olsa dikkat etmek lazım. Yani burada varsa sizin de adınız dokuz numara veya iki, e, üç numaralı safkanlar, iki numaralı safkan dokuz üç iki. Bunların alt plandaki çok geniş kupon oynamak isteyenler için dokuz üç ikiyi düşünmesi gerekiyor açıkçası. Evet, zor bir gün gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani bocaladığımız bir yarış programı bu resmen. Açıkça söylemek gerekirse. Bakalım başka Peckham yayında şu anda, var yayında, Antalya yayında, Ankara ve Belmont Park için de Premium Star üyelik gerekiyor diyoruz. Evet, Chester'la ilgili görüşlerimizin sonuna geldik. Premium Star üyelik alan arkadaşlarımız saat on bir buçukla bir arasındaki son dakika Premium Star şablonlarından da en son şablonlarımızda görebilirler arkadaşlar. Tüm koşullara ait. Evet, herkese güzel bir gün, hoşça kalın.